Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da bugün kapanış günüydü. Cuma günü endeksin kapanış günü ve pozitif kapattık arkadaşlar. Ee, saat on sekiz civarı yüzde bir nokta on yukarıdaydı endeks. Ondan sonra bakmadım çünkü videoları arka arkaya yapıyorum. Ee, durum nedir bilmiyorum ama pozitif olduğunu, pozitif kapattığını tahmin edebiliyorum. E, güzel bir havada güzel bir kapanış oldu. Fakat ben baktığım sıralarda beş bin beş yüze yetişememiştik. Henüz beş bin beş yüz olmamıştı. Evet arkadaşlar, son bir ayda bedelsiz kararı alan şirketler, bu haberleri haftalık ay on beş günde bir yapıyorum güncelleme amacıyla. Ve çünkü yatırımcıların, takipçilerimizin bunları beklediğini biliyorum. Hepsini genel olarak bir videoda bulmanız amacıyla da böyle haberler yapmak istiyorum. Evet dostlar, yatırımcı nezdinde genel olarak pozitif bir algı yaratan ve çoğunlukla hisseyi olumlu etkileyen bedelsiz sermaye artırımı yatırımcıların ilgisini çekiyor. Son dönemde birçok şirket bedelsiz kararı aldı. Sizler için Aralık ve Ocak ayında bedelsiz kararı alan şirketleri derledik. Yatırımcı nezdinde genel olarak pozitif bir algı yaratan, oluşturan ve çoğunlukla hisseyi olumlu etkileyen bedelsiz sermaye artırımı yatırımcıların ilgisini çekiyor. Evet, birinci sırada arkadaşlar Elite Natürel var. Elite yüzde yüz elli oranında bedel sermaye artışı kararı aldı. Ensari Deri yüzde iki yüz yirmi oranında bedelsiz sermaye artışı kararı aldı. Trend Gayrimenkul yüzde yüz otuz oranında ve çok tartışılan, çok konuşulan Ahlatcı Doğalgaz yüzde bin yüz elli oranında Borsa İstanbul'da e, işlem görmeye başladığının dokuzuncu gününde bedelsiz sermaye kararı, arttırım kararı almıştı. Kozaltın aynı, ayrıca Kozaltın'da çok tartışıldı ve konuşuldu. Piyasada hala konuşuluyor. yüzde iki bin oranında bir bedelsiz sermaye arttırım kararı aldı. İmaş Makine yüzde beş yüz yirmi beş oranında bedelsiz sermaye arttır-, arttırımı kararı aldı. Kron Telekomünikasyon Kront yüzde iki yüz oranında bedelsiz sermaye arttırım kararı aldı. Ve aynı şekilde Barem Ambalaj'da Barma yüzde dört yüz oranında bedelsiz sermaye arttırım kararı aldı. Dün de biliyorsunuz S P K arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımlarından onayladığı vardı bir tane. Bir tane de tahsisli sermaye arttırımını onaylamıştı. Bununla ilgili de video çalışmamızı yaptık. Ayrıca dün S P K bülteninde bir tane de halka arz çıkmıştı. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Kendiniz araştırarak, geliştirerek kendinizi biraz daha bu konularda yetkinlik yetkinlik sahibi olduktan sonra yatırımlarınızı doğru bir şekilde yaparak kendi paranızı korumaya çalışınız lütfen. Çünkü kendi sizin paranızı sizden başka kimse koruyamaz.
Kanalımızın videolarını da beğenerek, yorum atarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Bizim de yapmış olduğumuz bir hizmetin karşılığını almamız gerekiyor. Bunun için bize lütfen yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.